Bundan iki sene falan önce çok severek evlendik eşimle. Fakat on sekiz yaşında çocuğumu aldırdık. Tabii ben de o süreçten sonra ihanet etmek ya da kin, bunların hiçbiri değildi. Evet, seviyor muydum? Seviyordum ama içimde ona karşı bir şey vardı. Yani böyle bastıramıyordum kesinlikle onu. Hani ona öyle bir şey yapmalıydım ki bir şeylerden pişman olsun istiyordum. Çünkü çocuğumu aldırdığımda doğum günümden bir hafta sonra falandı.
Çocuğu neden aldırdınız?
Evet, imkansızdık. Aslında ben aldıracağımızı dahi bilmiyordum. E bir nevi düşürdüler. Tabii çocuğu aldırdıktan sonra onun çok samimi bir erkek arkadaşı vardı. Seni sevdi mi derseniz evet, beni sevdi. Yani ben hayatımda ilk kez evet ben sevildim, ben korundum, ben bir şeyleri yaşadım diyebilirim. Çünkü ben aile açısından da yıkık bir insanım. Yani anne yok, baba zaten yok. Bir yerden bir şekilde tutunmam lazımdı. Onunla görüşmeye başladık. Fakat o süreçte eşim her çağırdığında yanına gidiyorum. Her buluşmak istediğinde görüşüyorum. Ama erkek arkadaşıyla da evleneceğiz. Yani o kadar ki birbirimize bağlı. Çünkü harika bir insandı. Yani ben her şeyi yaşadım ve yaşattırdı bana. Her neyse o süreçte ben hamile kalıyorum. Fakat hamileliğimi de üçüncü ayımda öğreniyorum. Yani erken öğrenmiş olsaydım belki bir şekilde aldırabilirdim ama zaten istediğim de buydu. Anne olmaktı. Çünkü ilkinin acısı bende hala bastırılmamıştı. Ve benim için bir mucizeydi ikinci anne olabilmek. Eşim bunu öğrendiği zaman hamile olduğumu, kesinlikle çocuğun ondan olduğunu söyledi. Yani bu çocuk benden, benim diyerek. Bu süreçte ailesi kabul etti bir şekilde. Nasıl etti bilmiyorum. Biz evlendik. Düğün olmadı, gelinlik olmadı, herhangi bir şey olmadı. Sadece bir nikah. Evlendik. Hayalim miydi? Evet, hayalimdi. Ama bu süreçte onun arkadaşı her zaman aklımdaydı. Yani bitmeyen bir şeydi. İkinci çocuğuma hamile kaldığımda bile ilk öğrendiğimde yanımda o vardı ve bana şunu da sundu. Çocuğu aldır ve biz buralardan gidelim. Ben gidemedim. Yani neden bilmiyorum ama seviyor muydum?
Sen ilk başta eşim eşim dedin. Düşen çocuğun eşinden olduğunu söyledin ama sizin aranızda o zaman bir evlilik yok muydu ki siz ikinci kez evleniyorsunuz?
Hayır, yoktu.
Ha, sen evli değildin ve eşinden çocuğun vardı.
Evet.
Sen evlisin. Evlendiğinde o adamla tekrar devam ediyorsun değil mi? Yani bir sıkıntı yok.
Hayır, kesinlikle devam etmiyorum.
Yok, o ona bir fırsat sunuyor.
Anladım.
O kabul etmiyor. Eşiyle devam ediyor. Evleniyorlar. Aslında daha önce eşim dediğinde eşi değil.
Evet.
Ama eşin bu durumdan haberi yok tabii ki de.
Ayrılar.
Tabii ki de var, olmaz olur mu? Arkadaşınla birlikteliğimi, her şeyimi biliyordu. Ve bu yüzden beni kendine hırs yapmıştı. Yani ikinci çocuğum olduğunda evlenmesinin en büyük sebebi buydu. Çünkü kendi arkadaşının beni mutlu ettiğini kendi gözleriyle görebiliyordu.
Bu da eşinin en iyi arkadaşıydı yani.
Evet, en iyi arkadaşıydı.
Ne tarafa kusuyoruz?
Şöyle kus.
Harbiden şuraya bir tane çöp kovası alalım da.
Ben de böyle kusacağım.
Anlattıkça kusarız biz buradan böyle.
Neden?
Böyle.
Neden?
Yani
Neden?
Nasıl neden yani? Neyin inadı? Ne alaka? Bir gidecek benim sevgilim, benim en yakın arkadaşımla sevgili olacak. Sonra benim arkadaşım, ah benim sevgilim ne kadar mutlu ediyor canım benim. Ben niye seni bu kadar mutlu edemiyorum diye alacağım. Nikahıma evleneceğim. Sonra hırs yapacağım. O kadını mutlu etmeye çalışacağım.
Ama kız arkadaşınızı siz itiyorsunuz Sevgilinizle olan resimlerinizi gösteriyorsunuz.
Bu adamlar madem böyle, siz neden bu adamlarla berabersiniz?
Şöyle bir şey de var. Bir insan bir insanı nereye iterse itsin, kişi kendinden bilir işi. Yani bu sizin karakteriniz.
En yakın arkadaşını itmez yani. <laughs> Aynen öyle.
Bu sizin kendi karakteriniz. Bildiğiniz halde nasıl en yakın arkadaşıyla birlikte olabildiniz?
İçimde ilk çocuğu aldırdıktan sonra yani ona verebileceğim en büyük ders belki de buydu bu hayatta.
Siz bir intikam uğruna böyle bir şeye kalktınız.
Evet, evet onu bir yerden yaralamam gerekirdi. Çünkü o benim üstünü asla kapatamayacağım en büyük yaramı açmıştı.
Fotoğrafları paylaştığını sen ne zaman öğrendin?
Kendi arkadaşı bana söyledi. Dedi ki yani bu resimlerden benim haberim var. Bunları bana attı ilk önce. Ya bunları dağıtalım, geri dönsün bana.
Yani şimdi burada öyle bir karaktersizlik. O kız sana bir de geri dönmesini istiyorsun.
Hayır, bu adamın şimdi ne olacak? Bacısı bu adama küstüğü zaman ne diyecek? Bacımın fotoğraflarını dağıtayım, bacım bana geri dönsün mü diyecek yani.
Mantık olmasa zaten yanındaki kadına da bu şekilde davranmaz.
Ama ben size burada da çok hak veriyor değilim. Çünkü ne intikam uğruna olursa olsun.
Okey, belki de hayatta yapabil- yapılabilecek en kötü şey bu. Fakat olabiliyor. Harika bir insandı biliyor musunuz? Şunu her zaman kendime söylüyorum. Keşke hayatımda eşimi hiç tanımayıp onun arkadaşını tanıyabilseydim. Bunun dışında eşimin bana daha yaptığı o kadar çok şey var ki yani ucu bucağı yok biliyor musunuz? Anlatılmıyor bazı şeyler.
Anlatılamayan şeyler tabii ki sizi çok daha fazla yaralamıştır. Bu olaylar ortaya çıktı. Eşiniz sizle evlendi ve istediğini elde etti. Ondan sonra peki arkanızda arkanızda durdu mu diyeceğim şimdi de böyle bir karaktersiz, şerefsiz
Okey, elde etti. Biz gayet evlendik.
Aynen.
bir adamın sizin arkanızda durmasını şu an beklemiyorum da ben yine hikaye ilerlesin diye sordum yani.
Kesinlikle arkamda durmadı. Fakat ben yine de bir şekilde mutlu olmak istedim. Geçmişe bakarak ilerleseydim eğer olmayacaktı ve benim en büyük hayalim anne olabilmekti. Bir yuva kurabilmekti ve o yuvanın içinde mutlu kalabilmekti. Çünkü ben buna aç bir kızdım. Her zaman bir sofrada kalabalık oturmayı deli gibi isteyen bir insanım ve bu oldu. Yaşadım bunu. Fakat belki siz de erkeksiniz. Bir insanın en büyük hayalidir baba olmak. Babalık duygusunu tatmak. Hiç unutmuyorum hamileliğimin bir süresinde yirmi liralık hamburgeri bile alamadığını biliyorum. Almadığını daha doğrusu biliyorum. Eşim madde kullanıyordu ve maddeden kesinlikle vazgeçmiyordu. Madde için her şeyini silebilecek bir adamdı. Bir gün eve bir D N A testi iddiasıyla geldi. Fakat kesinlikle elinde kanıt falan yok. Yani böyle bir şey yok. Bu çocuk benden değil. Evden eşyalarını alıp gitti. Eşyalarımı topladım, evimi değiştirdim, mahkeme falan derken üzerinden biz evlerimizi ayıralı iki buçuk ay geçti ve eşim şu an tekrardan yazıyor, tekrardan arıyor.
Çocuğun ondan olma ihtimali var mı?
İnanın düşüncesi var. Kendi arkadaşı da bunu söylüyor ki çocuk her ikisine de benziyor biliyor musunuz? Yani gerçekten her ikisine de benziyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yani beni beni bu hikayede gerçekten üzüp yaralayan, hani dedin ya hikayenin başında erkeksiniz belki anlamayacaksınız diye.
Nasıl ya?
Beni bu hikayede Üzüp yaralayan en çok şey burada çocuk ve sizin şu anki bu kurduğunuz kelime oldu.
Evet, ben anlamadım. Çocuk mu bu?
Sizin böyle bir duruma düşmeniz, bir tane çocuk var ortada ve babasının kim olduğunu gerçekten sizin bile emin olamamanız, hayatın sizi buna sürüklemesi, sizin de bu dalgaya karşı duramayıp yıkılmanız beni gerçekten çok üzdü. Ortada da bir çocuk olması ve babasının belli olmaması çok çok kötü hissettirdi. Burada asıl soru, eşinden ayrıldıktan sonra neden biriyle birlikte olma gereği duyma? Tamam, eşini yaralamak için yaptım bunu ama gerekli miydi ya? Hani burada şu an hani çocuğun kimden olduğunun belli olmadığını telaffuz etmeye değer miydi?
Asla değmez. Ve şöyle bir şey var. Şu anda çok e, <laughs> kaba ama ben çok yıkıldım ve ben çok darbeler yedim.
Keşke de olmasaydı.
Herkes tarafından, her şekilde. Her zaman düştüğümü kesinlikle iddia etmiyorum. Hayatın içinde durup dinlendim. Fakat nefes alıp tekrar kalkmayı bildim. Çünkü kalkmak zorundayım. Bundan önce kendim için kalktım ama ben şu an kendim için kalkmıyorum.
Bundan sonra çocuk senden ve sen onun hayatını devam ettirdiğin sürece her türlü ihtiyacından sen sorumlusun annesi olarak.
Şu an tekrardan bir insanla hayatımı birleştiriyorum. yirmi iki yirmi üç yaşındayım ve hayatta pek bir şey yaşayamadım. Yani ben daha çocuğum diyebilirim. Çünkü ben çocukluğumu da yaşamadım. Benim bir kardeşim vardı ve ben annem bizi her terk ettiğinde ona bakmak zorundaydım. Çatısı olmayan, perdeleri olmayan, camı olmayan bir evin içinde kardeşime bakmak zorundaydım. Ama şu an kendim için değil, çocuğum için bir aile ortamı yaratmak zorundayım. Çünkü artık büyüyor ve bazı şeyleri anlayabiliyor. Tek başıma yapamam mı? Tabii ki de yaparım. Ama bu onun için sağlıklı olmaz. Şu an hayatımı birleştirdiğim insan, inanın bana, kendi babasından bile daha iyi davranıyor çocuğuma.
Karısının resmini arkadaşıyla paylaşan adam sanmıyorum ki çocuğunun arkasında dimdik baba dursun. Ama şöyle bir şey var. Şimdiki adam evet çok iyi davranıyor olabilir ama yarın nasıl davranacağını bilemeyiz. Neden sürekli birinden ayrılıp birinin yanına birinin, yani hayatınızda sürekli sanki biri olmak zorundaymış gibi konuşuyorsunuz?
Hayır, birine sığınmak zorundayım.
Neden? Parasal olarak mı sıkıntınız var?
Sığın. Her konuda.
Birine sığınacak kadar kendinizi çaresiz hissediyorsanız ki sığındığınız insan tekrar kötü bir insan çıkarsa belki siz tanıyamıyorsanız,
Kesinlikle değil. Çünkü kendisi eniştemin kuzeni oluyor ve bütün herkes tanıyor. Yani harika bir insan diyebilirim. Duyan herkesin tek bir tepkisi vardı. Çocuğuma harika bir baba olabilir.
o zaman hayatınızda bembeyaz bir sayfa açılıyor çocuğunuzla beraber.
Bu Evet.
İnşallah dediğiniz gibi olur. Hiçbir günah olmayan bir melek yani dünyaya gelmiş ve babası belli değil vesaire vesaire. Belki hayatının on beşli yaşları nasıl geçirecek belli olmayan şu an kumar yani. Sana kendi hayatımdan bir şeyler söylemek istiyorum ve bunu bir videoda daha örneğini vermiştim zaten. Bizim de öyle babamız çok böyle şey değildi. Genelde annem hep arkamızdaydı ve gerçekten hiçbir şeye ihtiyacımız yoktu. Bir adamla olmak zorunda değilsin. Bizim de durumumuz çok iyi değildi. Ailemin durumu al oğlum ver oğlum bunu da ye oğlum şunu da iç tarzında bir aile yapımız da yoktu. Annem hep çalıştı, bizi okutmaya çalıştı ve bir yerlere getirdi. Bugün bu masadayız ve sizi dinliyoruz ama ikimizin de zaten Türkiye'de hatırı sayılır meslekleri var. E, taşı sıksak suyunu çıkartırız. Şunu söylemek istiyorum ki biz bu rapteye kadar gelebildik ve bu rapteye kadar gelebildiysek sadece annem sayesinde gelebildik.
O yüzden sadece eğer tek isteğiniz çocuğunuzsa, yani çocuğunuzun hayatıysa bence evlilik çok da mantıklı bir şey değilmiş gibi.
Kimseye sığınmanızın hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet, anlamı yok.
Siz çocuğunuza sarıldıktan sonra ve gerçekten iyi bir iş bulup çalıştıktan sonra çok güzel bir hayatı zaten adım atmış olursunuz. Ama illaki sevgi isteğiniz, bir aile olma isteğiniz vardır ve gerçekten doğru insanı bulduğunuza da inanıyorsanız bunun önünde de kimse duramaz. İnşallah sizin için de çok daha hayırlısı olur. Buradan bize veya izleyicilere söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Hayallerinizin peşinden gidin. Başka söyleyecek hiçbir şeyim.
Sizin hayaliniz nedir?
Benim bu saatten sonra gerçekleşebilecek bir hayalim yok. Eğer ki böyle bir şansım olsaydı yeniden doğmak isterdim ve yeniden var olmak isterdim. Bu hayatı ben seçmedim.
Kanalımızda da izlemişsindir. Senden çok daha kötü durumda olan insanlar var. Kendini bu şekilde bir kenara örselemenin anlamı yok. Hayat hepimize sürprizlerle dolu ve yarın hayata çok pozitif bakan insanların bile bir anda dünyası başına yıkılabilir. Benden ufaksın ama hayat sana çok daha farklı bir pencereden bakmış. Ama daha farklı bir pencereden bakmayacağının da garantisi yok. O yüzden hayata birazcık pozitif bak. Hayallerini yitirme. Hayaller her zaman gerçektir.
O zaman bugün yeniden doğalım hep beraber.
Evet. Sana bir alkış alıyorum. Her şeye rağmen hayata tutunman için.